Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da zil sesi nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Bildirimler ve sesler sekmesini seçin. Ardından özel mesajlar için bildirimleri değiştirmek için özel sohbetler sekmesine tıklayın. Ses sekmesine dokunun. Bir bildirim sesini seçin ve değişikliklerinizi onaylamak için kaydet butonuna basarak Telegram'da kolaylıkla zil sesi değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.